Arkadaşlar, bugün size yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Tabii ben heceleri söyleyemedim. Neyse. Bugün Kaplumbağa köyündeki bütün altın ayıları alacağız. Bakın bütün altın ayıları. Ha tabii ben de şu anda bütün altın ayıları olduğu için bir dakika, bu ne? Nasıl oluyor ya bu? Neyse. Bambaşka bir hesaptan gireceğiz. Bu böyle kalmasını istiyorum nedense. Hemen ana ekrana dönelim. Bu arada bir video yapacağım. Bir sürü Hello Kitty kartım var benim. İçinde efsanevi ve bir sürü özel var. Ve en nadir çıkan üretim hatalarından 6 tane var. Onların hepsini resmen kesebilirim. Yani yırtabilirim, kesebilirim. Ama tabii bu videoya 10 like gelirse gözünüzün önünde hatta göstereyim bir saniye. Yüzümü göstermeyeceğim. 100 abonede. İşte gördünüz. Bunların hepsini bir videoda teker teker yırtabilirim. En değerlileri de aynı anda üst üste de yırtabilirim. Ama yeter ki sadece abone olup like atın. Bu sayede benim acı çekmemi izleyebilirsiniz. Ve mesela benim kanalımı kaybettiniz. Acı çekmemi izleyemeyeceksiniz. Ama abone olursanız aboneler kısmından beni izleyebilirsiniz. Bakın hiçbir altın ayımın olmadığı bir hesap. Doğru düzgün ayılar bile yok. Ama biz şimdi gidiyoruz. Altın ayıları toplamaya gidiyoruz. İlk olarak hemen olarak şuradaki altın ayıyı alacağız.
Eyvah. O ne oldu lan? Nasıl? Hah. Arkadaşlar galiba altın ayı yapamadık. Evet. Ama ben size söz verdim. Bu videoda bütün altın ayıları alacağım. Benim orijinal hesabımda bütün altın ayıları almam aylar sürmüştü dermişim. Bir dakikada yaptım. Ez. Hem de 2 saniye daha erken yapmışım. Tamam, şimdi diğer altın ayıyı almaya gidelim. Şimdi ise kara sakal. Nefesimizi aldık. Hemen de daldık. Ve kara sakalı da altın ayı yaptığımıza göre şimdi diğer altın ayıya geçelim. Bunu belki elmas bile yapabiliriz. Biliyorsunuz ki oyunda elmas ayılar var. Ama alması deliler gibi zor. Ya bazı deli insanlar bunların hepsini tek bir videoda oluyorlar ama ya onlar da bir cins yani. Neyse, şimdi diğer altın ayımıza geçelim. Daima yanlışlıkla diğer videomuza gidecektim ama. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Hey. Var ha. Ve seni altın ayı yaptığımıza göre reklam girdi. Reklam. Arkadaşlar ne oldu? Yardım edin. Ha şükür. Tamam, seviyeye yeniden başlıyorum. Bu sefer çok daha zor bir altın ayı alacağız. En üstteki altın ayılardan. Tam da na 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 na.
Bunu belki tek seferde altın yapamayabiliriz ama ben bunu orijinal hesabımda elmas yaptım. O kadar da zor değil. 30 saniyelik zaten. Altın yaptık. Ve bu sefer diğer yandaki o şişko bebeği yapacağız. Biraz ayıp konuştum. Özür dilerim. Tu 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 tu. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar galiba bu biraz altının sık olmaya istemiyor. Evet. 35 saniyeyi kaçırdık. Bu bayağı zor. Sayılmaz. Hemen hemen koşuyoruz biz. Maceraya. Arkadaşlar çocukken Rafadan Tayfa izleyenler adamdır. Ne yaptım ben ya? Arkadaşlar daha demin ne yaşandığını gören oldu mu? Ve şimdi son ayımız. Yok. Daha 2 ayı daha var galiba. Yok, son ayı herhalde. Neden bu sefer buradan gittim ki? Kaplumbağa golemi. Oy sen büyüyeceksin de golem mi olacaksın? Arkadaşlar bu arada golemle ilgili çok büyük bir hata var. Onu size birazdan göstereceğim.
Oldu. 9 saniye aralıkla. Şimdi altın burada. Bir dakika. Biz onu nerede öldürdük? <laughs> Şuraya bakın. Na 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 na. Tamam. Neyse. Bütün ayıları kurtardık galiba. Başka bir videoda görüşmek üzere. Nerede lan o Seyfi? Güle güle. Annem yanlış tuş. Nereden çıkıyorduk? Heh, buldum.